Almanya'da gönüllü askerlikte yeni bir dönem başlıyor. Askerlik formlarını doldurmayanlara ise para cezası geliyor. Uzun tartışmaların ardından Alman Meclisi'nde kabul edilen askerlik hizmetinin modernizasyonu yasası yeni yıl itibarıyla yürürlüğe girecek. Almanya Savunma Bakanlığı asker sayısını 270 bine çıkarmayı hedefliyor. Bu kapsamda 2008 ve sonrası doğan gençlere Ocak ayı ortasından itibaren askerlik anket formları gönderilecek. Her ay yaklaşık 54 bin gence gönderilecek formlar erkekler için zorunlu, kadınlar için gönüllü olacak. Formlarda sağlık durumu, eğitim bilgileri ve askerlik isteğine dair 14 soru yer alacak. Uyarılara rağmen formları doldurmayan genç erkeklere 1000 Euro'ya kadar para cezası uygulanacak. Askere alınması uygun görülen ve görüşmeye çağrılan gençlerin davete uymaması halinde ise polis devreye girecek ve bu kişiler zorla getirilecek. Ayrıca Temmuz 2027'den itibaren Alman vatandaşı olup 18 yaşını dolduran ve kendilerine form gönderilen gençler için askerlik muayenesi zorunlu hale gelecek.